Havuçlarımızı marketten alıyoruz ama kısa bir süre sonra bozulmaya başlıyor arkadaşlar. Bunu daha uzun korunma için ne yapmamız lazım? Öncelikle havuçlarımızı yıkayalım arkadaşlar. Sonrasında soyalım. Uç kısımlarını da keselim bıçak yardımıyla. Sonrasında arkadaşlar kavanozun içerisine koyacağız. Kavanozun içerisinde yaklaşık 3 gün 4 günde bir suyu bulanık oluyor. Bunu değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Değiştirdiğiniz zaman sık sık bunu bir ay kadar saklayabiliyoruz bu havuçları arkadaşlar. Buzdolabında muhafaza edeceğiz. Evet, iyice hepsini soyduk. Soyduktan sonra arkadaşlar kavanozun içerisine şimdi koyacağız. Kavanozumuzun içerisine de biraz su koyacağız. Havuçların boyunu geçene kadar arkadaşlar. Tekrardan havuçları yerleştirelim. Yerleştirdikten sonra suyumuzu da koyacağız. Kapağımızı da kapatacağız arkadaşlar. Sonrasında buzdolabına kaldıracağız. Suyumuzu koyduk, doldurduk. İyice geçecek üstlerine arkadaşlar. Bu şekilde kapağımızı da kapatıyoruz. Ve de hazır arkadaşlar.